Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar şöyle rastgele takım ile Nova'ya doğru atlayışımızı gerçekleştireceğiz. Nova Pro, Nova, Nova, Nova işte oraya atlayışımızı gerçekleştireceğiz. Ama ben bunun seslendirmeci, seslendirmesini önceden yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu. Biraz geç atladım ama neyse. Kaçırdığım bayağı kill falan oldu arkadaşlar. Ama boşver. Şuradan yahu atlaya atlama hızla M yirmi dört nasıl bir şans? Bence atlaya atlamaz M yirmi dört buldumsa bu bir belirti. Bence o zaman siz bu videoya like atıp abone olacaksınız. Evet evet. Bence de. Şimdi sanki bu arada arkadaşlar sesi kapalı oynuyorum. Nerede acaba? Hmm. Rina, Rina adamımızı bayılttılar. Öldürmezlerse ben o adamı kurtarırım. Bak rahat kurtarırım eğer öldürmezler ise. Geliyorum lan. Geliyorum, bekle. Lan öldürmeyin. Bak öldürdüler lan. Oğlum ben sizi bayılttıktan sonra öldürmezsem adam değilim lan. Ölmeyeceğim. Hadi. Hadi bakayım. Sen, sen biraz bir sıkıntılısın kardeş. Ben sana şöyle bir taktik mozon yapacağım. Şimdi sen nerede olabilirsin? Neredesin lan? Hı, tamam bayıldı. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim lan. Hı. Bir tane daha ayak izi var arkadaşlar. Haritada gördüm de aynı. Ama şunu basarsam daha güzel olacak. Hadi. Bütün arkadaşlar olaylar dört dakikadan sonra. Ama dört dakikadan önce de on bir kill alıyoruz. dört numarayı da bayılttılar ama yanımdakileri öldürmeden, öldürmeden gidemem. Bak onu da direkt öldürdüler. Oğlum ben de sizi öldürmezsem adım da Halil değil lan. Hadi. Eğer sizi öldürürsem arkadaşlar bu videoya like atıp abone olsun hadi. Gel sen. Sen gel. Seni direkt ben almalıyım. Ama az önce sen şunu alacağım. Sen direkt ben öldün. One man squad mı? Tamam. Ben de one man squad kalacağım arkadaşlar sonradan. Şimdiden belirtisini vereyim. A K M'yi alacağım. Şimdi.
Ya benden daha ne istersiniz ya. Güzel oynadım ama arkadaşlar dört numaranın yanına geldim. Yani dört numarayı burada öldürdüler. üç x severim. Artık arkadaşlar M dörtte ne lazermiş ne holomuş. altı x seviyorum. Tabii siz bunu biliyorsunuz ama söylemiştim videolarımda. Hmm. Şurada M dört mü var? Scar var, tamam. Scar'la adamlara sıkacağım şu botu aldıktan sonra arkadaşlar, tamam. Biraz kötü bir espri oldu ama. Uy. Uy. Nereden sık? Oradan olduğunuzu biliyorum ama. Bun, ben sizin yerinizde olsam rushlardım. O ayak izi falan var. Oy. En sevdiğim. Gel hadi gel. Canım yok. Ben de bu candan hepinizi almazsam adım hal değil lan. Hadi ben size alırsam adım bu, bu videoya like atıp abone olsunlar. Hadi bu kadar söylüyorum. Like atıp abone oldunuz mu şimdiden? Teşekkürler. Şimdi bir ayak izi daha var. Dördüncüye dayanamam bak. Dördüncüye dayanamam. Hmm, neredesin? Bot, bot arkadaşlar bu. Bu arada benim lootumu al. Lan çatışmayın lan. Seni almam lazım şöyle. elli iki A K M'yi alabilir miyim? Çok teşekkürler. Seni aldıktan sonra ben bir D P'ye geçeceğim. Tamam. O öyle çok güzel oynadık arkadaşlar. Değil mi? Çok güzel oynadık. Ben de farkındayım bunun. Hmm. Videonun başlığı ne? iki dakikada on sekiz kill. Hadi. Şunları al. D P aldım. Seni de alacağım. Hmm. Tamam. Hızlı bir şekilde diğer takımların yanına gidelim. Fişek atılmış. Fişeğe gideceğim. Arkadaşlar kalan otuz bir güzel bir rakam. Düşündüğün şey. Zzzz.
Hadi. Bir yirmi kilimiz yok mu be? Arkadaşlar fişeği kaybettim. Hmm. Oo, araba. Arabanın peşinden giderim ama arkadaşlar yarı yolda değil de birazdan benzinim bitecek. Haydi bakayım. Birazdan benzinim bitecek. Çok kötü şeyler olabilir. Lan artık yirmi kill almam zor. Bayağı bir zor. Hmm, tamam. Sana beş mermilik hak. Düş bana. M yirmi dörde geç ya. M yirmi dört. Arkadaşlar onu da ölebilirdi ama taş bu nasıl baktır ya. Tamam ben sana rushlarım ama bak ben sana rushlarım. Dayanamam. Elimde de ipim var. Kimse durduramaz beni. Kimse durduramaz. Hadi bakayım. Arkadaşlar bir abone olun da videoyu full izleyin de ben de şu ekipmanımı alayım ya. Tamam. M dört bulana kadar D P'den oynayacağım. Arkadaşlar iki numarayı da öldürdüler. Ya şimdi ben bunları öldüreni öldürürüm. Dayanamam. Bunları öldüreni öldürürüm. Videoyu durdursam o kısa bir sürede like atıp abone olsan nasıl olur? Ama orada geri açacağım. Heh, tamam. Like, duyduğuma göre like atıp abone olmuşsunuz arkadaşlar. Çok teşekkürler. Tamam. Orada bir koşan var. Koşan, kaçan, havada herkese vururum. Oo, araba mı? Arabadakiler sekiz x olsa vururdum ama dört x zor ya. Gel. Tamam sen de geldin ama nasıl vurdum arkadaşlar. Arkadaşına söyle, tamam mı? Hiç can basmadan öldüreceğim kendisini. Ama gelirse. Gelirse söyle. Heh, tamam gördüm. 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 Oy canımı azalttın. Hiç can basmayacağım. Hadi. Gel. Sen de gel. Hiçbir şey fark etmez bize. Gel. Araba mı? Şuna da bir vuruşumuz yok bence de. Bence de yok. Arkadaşlar sekiz x'imiz yok. Yani yoksa ben yapardım ama. Seni ben bir alayım. Seni almam lazım. Lan kilimi çaldı. Kilimi çalanın başı sağ olsun. Yani bu böyle bilinmesi lazımdı da. Neyse. Kilimi çalanın başı sağ olsun kardeş. Hmm. Geldim arkadaşlar.
Başı sağ olmadı. Acaba bu evde birileri var mıdır? Pusucular. Araba durmuş, bence bu evde var. Bence var. Böyle pusucu mu olur? Kapı da açık. Bence var bu evde arkadaşlar. Bu evde rahat adam var. <laughs> Öldür şunu, öldür. Ya kıyamam işte bunun gibilerine. sekiz x'i yeni mi buldum ben? Ciddi misiniz? Arkadaşlar sekiz x'i daha yeni buldum. yedi kişi kalmışken. Ayak izi var. Gördüm, tamam gördüm. Seni de alacağım. E senin şarjörün bitti. Gel. Yani ben bunların hiçbirini ayarlamadığımı mı sanıyorsun sen? Bir yerden ses, yani işaret var. Da bunlara ne olacak? Bunlar böyle bitmez ki. Şuna sis, şunu sisleyip gitsem diyeceğim de neyse. Neyse, adamı orada gördüm ben. Gördüm adamı. Peki gelin. Herkes gelsin. Hiç fark etmez. Gel. Yok. Önümdeki kayaya gitsem nasıl olur? Yelek alsaydım iyi olur da şun, şuluttan. Neyse. Oo, oo. Kızgınsın. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Evet. Neyse fazla söylemeyeyim arkadaşlar. Çünkü sesim çok benzediği için telif hakkı yiyebiliriz. Sesim çok benziyor. Oy. Bunlarda sanki iki kişi var. İki kişi misiniz, dört kişi misiniz? Hadi. Hiç fark etmez. Takım arkadaşlarımın anısını alacağım lan bu maçı. Gel. Tamam. İki kişiler. Seni ben bir... Oy. Bugün ne yapıyorsun Halil? Halil bugün ne yapıyorsun? Sen takım arkadaşını alayım. Çünkü arkadaşlar benim takım arkadaşımı şöyle. O tamam. Olmadı.
O adam dayanamaz. Beni öldürmek isteyecek. Ben olsam direkt ben rushlardım üstüme. Hadi. Ama güzel gaz veriyorum değil mi arkadaşlar? Teşekkürler. on sekiz kilim var. Ben o adamın yerinde olsaydım rushlardım. İnşallah bir pusucuya denk gelip ölmeyiz ya. Bu el win gelmesi lazım. Bu el yirmi üç kill almamız lazım. O çıkacak mı oradan? Ben olsam çıkardım ha. Çıkıyor arkadaşlar. O bir tane yedi. Bir tane yedin. Çok güzel öldük. Şunu ben bir izleyeceğim. Artı altmış üç almışız. Biz hiç rank kasmıyoruz da on sekiz kill mi? Neyse o benim killimdir herhalde. Neyse video beğenip like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.